Yani nesnel e, belirtileri var bu hastalığın. Hı hı. E, öksürmek e, tabii ki önemli bir şey ama e, ateş örneğin hani e, otuz sekiz buçuk e, ateş öyle e, psikolojik olarak çok çıkartılabilecek bir ateş değil. Ama subfebril dediğimiz işte otuz yedi derece vesaire gibi şeyler belki e, şey olarak e, o da ortamın ısısına da bağlı, e, başka durumlara da bağlı olabilir. Yani aslında pozitif belirtiler öyle çok da psikolojik olarak çıkartılacak belirtiler değil ama tabii çok e, subjektif bir yanı var bunun. E, şimdi biz biliyoruz ki eğer bir şeye çok odaklanırsak vücudumuzda herhangi bir şeye, hı hı. E, bir şey olmasa da orada bir şeyler hissediyoruz. Çünkü normalde e, vücudumuzda sürekli bir şeyler oluyor e, ve bunlar aslında bilinç düzeyine ulaşmıyor. E, süzülerek e, bizim dikkatimizi çekmesi gerekenler sadece e, alert ediyor bizi. Ama çok fazla sağlık kaygısı yaşıyorsak bazen bu e, aslında e, anlamlı olmayan e, şeyleri de hissediyor oluyoruz. Vücudumuzun neresine odaklanırsak odaklanalım bir süre sonra orada bir şeyler hissetmeye başlayabiliriz. E, işte boğazımda bir şey mi var diye çok fazla kafamıza takarsak hı hı. gerçekten boğazımızda bir takım şeyler varmış gibi gelmeye başlayabilir bize. E, ama hani bunlar e, gerçekten bir şey var mı yok mu ayrımını nasıl yapabiliriz? E, mesela bunlar eğer kaygıyla tetikleniyorsa, işte virüs haberlerini dinledik dinledik ve işte e, bende de bir şey var mı diye aramaya başladık ve bir şeyler hissetmeye başladık. Evet, belki bunlar o zaman e, kaygımızla ilişkili olarak ortaya çıkabilir. Ya da e, dikkatimiz başka bir yere dağıldığında belirti kayboluyorsa, o sırada onu unutuyorsak, e, bunlar onun psikolojik olduğu anlamına gelebilir. E,
Yani boğazım ağrıyormuş gibi düşünüyorum. Haberleri izledim ya da bir şeyler okudum. O anda benim boğazım ağrıyor ve bir sorun var, acaba virüs mü var derken günlük olan yaşamıma bir anda döndüğümde, onu unuttuğumda bu semptomun aslında olmadığını görünce bu tamamen psikolojik bir durum.
E, olabilir. E, tabii ki bu şartlarda, yani bir salgın durumu söz konusuyken hepimizin kendimize biraz daha fazla dikkat etmesi lazım. E, ama e, hafif belirtiler zaten e, uzmanların da söylediği gibi e, hemen doktora taşımamız gereken belirtiler değil. E, bir süre galiba hani e, gerçekten şikayetlerimizin e, olup olmadığına e, karar vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
E, Örneğin ateş, hani en önemli belirtisi olarak söylenen ateş e, oldukça nesnel bir belirti ve hani e, sadece psikolojik olarak çıkması mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
E, ama bazı insanlar gerçekten vücutlarını çok daha fazla monitörize ediyorlar, çok daha fazla tarıyorlar e, bir şey var mı yok mu diye.
Hı hı.
E, dediğim gibi eğer bunlar kaygıyla ilişkili olarak ortaya çıkıyor ve dikkat dağıtmayla geçiyorsa o zaman e, ruhsal belirtiler olabildiğini e, söyleyebiliriz.
Hı hı. Sorun var demektir. Ne yapmalıyızı da soracağım hocam.